Efendim, çeyrek altının fiyatı ne kadar?
Şu anda eskisi yüz yetmiş dokuz, yenisi yüz seksen iki milyon lira.
Peki bir artış söz konusu mu?
Evet, tabii dünküne göre yedi sekiz milyon lira civarında bir artış oldu. Altın fiyatı genelde yüksek. Yüksek olunca da ister istemez çeyrek, çeyrek fiyatları da yükseliyor.
Altın fiyatları ne kadar?
Altın şu anda bileziğin gramı yüz dört milyon lira. Has olarak da düşünürsek yüz dokuz milyon lira doğru gidiyor. Altın yükseliş sebebi de ben her zamanki söylediğim gibi dünyadaki ülkelerdeki istikrarsız ortamın devam etmesi, Amerika'daki son verilere göre işsizlik oranı yüksek çıkması, enflasyonun artış göstermesi. Onun için de en güvenli liman olarak altını görüyor. E, borsada çıkanlar, ellerinde tahvil olanlar bozdurup altına yöneliyor. Yani altına yönelme de vatandaş bazında değil de ülkeler bazında alış olduğu için merkez bankalarından dolayı falan altında ister istemez fiyatlar arz talepte kaynaklanan bir şey. Onun için de yükseliyor şu anda fiyat. Hala da yüksek fiyat gidiyor, yani yükseliyor şu anda.
Da tahmini olarak son durağı ne?
Vallahi bizim en son tahminimiz ons bazında söyleyeyim. bin dokuz yüz lirayı göreceği, ons olarak diyorum, bin dokuz yüz dolar göreceği fiyata. T L cinsinde de söylersek yani çeyrek herhalde e, bayram sonu itibariyle falan iki yüz olabilir tahmininde bulunuyoruz.
Peki vatandaşlarımıza ne gibi uyarınız var? Paralarını nasıl değerlendirsinler?
Vallahi vatandaşa yani bir yıldır söylüyoruz altın alın diye. Ama şu aşamada sonra altın fiyatı ne olur? Kesin bir şey söylemek mümkün değil ama ben şunu söyleyeyim onun ardında. Bu ülkelerdeki istikrarsızlık, yani ülkelerin batakta olması, vatandaşımız da zaten televizyonda seyrediyor, görüyor hangi ülkelerin. Bunun da birden düzelmeyeceğine göre altının da birden fiyat olarak aşağı inmeyeceği, altının daha da yükseleceğini tahmin ediyoruz. Ama ben kesin olarak vatandaşa da yani hepiniz altın alın falan diyemem. O talepte de zaten bulunmam imkansız ama altın yükselir. Düşmez yani. Ya en azından bir yıl daha düşmez altın yani. Onun tahmin olarak söyleyebilirim.